Legoları hiç sevmem dostum. Legoları hiç sevmem. Şimdi senin yaptığın Legoyu parçalayacağım Yamaç. Hazır mısın?
Adım.
Tamam. 1, 2, 3 Hulk Smash.
Aa, Hulk'a ne oldu?
Baba kıkı.
Hulk yaptı, ben yapmadım. Ne olacak şimdi? Bir daha yapar mıyız?
Aha.
Tamam.
Benim adım Hulk'sa onu tekrar yapsanız da kırarım. Hey Hulk, benim Lego taşımam lazım. Sırtımdan iner misin?
Hayır, inmem. Yamaç'ın bütün Legolarını bozacağım. Kamyon aradı. Hulk geliyormuş. Senin Legolarını bozacakmış. Ne diyorsun?
Bu da bu da bum da.
Evet, öyle yapacakmış.
Yamaç! Ben var ya Lego'ya biniyorum. Aa, binemiyorum. Yamaç, Yamaç. Beni niye düşürdün Yamaç? Çok sinirliyim. Sana saldıracağım. Aa, Hulk smash.
Sefa.
Aa, Spider-Man yardım mı etti sana?
Aha.
Tamam. Ha ha ha. Yamaç şu anda Lego yaptığını sanıyor. Ama bitirdikten sonra bütün Legolarını kıracağım. Geliyorum Yamaç. Geliyorum. Hulk smash. Gelemedim ya. Yamaç, Hulk'u sen mi düşürdün? Tamam, aferin.
Baba.
Sana kim yardım etti?
Amy.
Iron Man mi? Tamam. Yamaç'ın yaptığı Legolara zarar verme Hulk. Sen işime karışma demir yığını. Demek demir yığını ha? Sen şimdi görürsün.
Güldürme demir adam.
Amy Dodo.
Yamaç, Iron Man'i kurtar. Iron Man'i kurtardın mı? Ne? Legolar yıkıldı. Kaldır. Olmuyor.